K ve L sıvılarının bulunduğu kaplara özdeş X ve Y boruları daldırıldığında sıvıların durumu şekildeki gibi oluyor. Buna göre aşağıda verilen yargılardan hangisi doğru değildir? A. Şekil 1'de sıvı cam boruda mümkün olan en büyük alana yayılma eğilimindedir. Evet, adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyük olduğundan verilen ifade doğrudur. B. Şekil 2'de sıvı camla bağlantısını arttırma eğilimindedir. Evet, bu ifade yanlış olur. Burada camla bağlantısını azaltma eğilimindedir. Dolayısıyla B şıkkı doğru değildir. Diğerlerine de bakalım. K sıvısının adezyonu kohezyondan büyüktür. Evet, doğru. L sıvısının kohezyonu adezyondan büyüktür. Evet, sıvı alçaldığı için bu da doğru. E, X borusunun kesiti daraltılırsa sıvı seviyeleri arasındaki fark artar. Evet, kesit daraltılırsa sıvı daha fazla yükselir. Daha fazla yükseleceği için sıvı seviyeleri arasındaki fark artar. Dolayısıyla B doğru değildir.